Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Burada mısınız diyoruz. Her şey gönlümüzce güzel olsun sevgili yengeçler. 20 Aralık'taki Yay burcundaki yeni ay, sağlık ve günlük düzen. Bu yeni ay günlük rutinlerinizde, iş hayatınızda ve sağlığınızla ilgili konularda yeni bir sayfa açıyor. Yeni bir diyet programına başlamak, spora başlamak veya iş ortamınızda daha verimli hale getirmek için harika bir zamana doğru ilerliyorsunuz. Ancak bu yeni düzenlemeler ikili ilişkilerinizde biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir. Burada ikili ilişkilerinizden kaynaklanan sorumluluklar veya ortak finansal konular nedeniyle zorlaşabilecek de bir sürecin içerisindesiniz. Aman aman dikkatli olun. Para alışverişlerinizde lütfen dikkat edin. Yatırımlarınıza dikkat edin. Eşinize, dostunuza aman aman her şeyinizi anlatmayın. Bu para bende kalmasın, sende dursun, emanet olsun diye aman aman söylemeyin diyoruz. Alım satım işlerinizde çok çok aceleye getirmeyin çünkü hukuki süreçleriniz varsa işte buradaki verimli bir sürecin içerisine de girmiş bulunuyorsunuz. Burada olumlu yönden de cevaplarınızı alacaksınız. Sevgili yengeçler, kararsızlık olabilir. Duygularınızda, aşk hayatınızda, flört ilişkinizde, var olan ilişkilerinizde biraz kararsızlık, zorlanabilirsiniz. Şu anda özellikle aralığın 30'una kadar lütfen kararlarınızda emin olmadığınız sürece de ne karar alın ne karar verin diyoruz. Daha sakin ve akışa bırakın diyoruz. Sağlığınıza lütfen dikkat edin. Eklem bölgelerinize, boğaz kısımlarınıza lütfen kalp çakranızı da lütfen dikkat edin. Şifalanma dönemindesiniz. Bol bol dua edin. Duanızda mutlaka şifa bulacaksınız. Meditasyonlar yapın, doğada gezmeler yapın. İçinizdeki sıkıntıları, dertleri bir denize anlatın, bir kendinize gelin. Çünkü siz su elementi olarak bulunan bir yengeçsiniz. Evet, zaman geçtikçe, daraldıkça diyorsun, içimde daralıyor, ne yapacağım bilemiyorum. Çünkü değişim istiyorsun. Değişim, evini değiştirmek, evini beğenmiyorsun, evinden taşınmak, bütün düşünceler biraz dengede kal diyor. Çünkü ayağını yorgana göre uzat diyor. Eğer ki buradan çıkarsan sıkıntılar yaşayabilirsin. Bu süreç içerisinde taşınmamaya lütfen özen gösterin. Eğer bir anda taşınırsanız maddi anlamda da sorunlar ve sıkıntılar da yaşayabilirsiniz. Aman aman. Aşk hayatınızda yaratıcı projeleriniz ve çocuklarla olan ilişkilerinizde bu yeni ayla birlikte canlanıyor. Yeni bir hobi edinmek, yaratıcı projelerinizi edinmek, yaratıcı işlerde bulunmak, bunlar sizin için çok daha güzel, olumlu açılımlara doğru gideceksin. Sadece sabırlı ve temkinli olun diyoruz. Evet sevgili yengeçler, yakın çevrenizle ilgili biraz böyle dedikodular, bunlara karşı lütfen dikkatli olun. Aman aman Enbiya suresi ile Mümin suresini lütfen okuyun, dinleyin. Evet, sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.